Çok deli bir şey yapacağız. Ne yapacağız Sinan? Çabuk söyle.
Araba alacağım. Çok bir deli bir hareket.
Senin için çok deli bir hareket, evet. Göstereyim mi? Gösteriyorum.
İşte
Arkadaşlar bu arabaya geldik.
kilometresi belki yüksek ama
Bakımı güzel ama. Acil trim seti lazım Sinan'a. İçinin siyah plastik trim seti.
evet, bazı şeyler daha eksik.
Ondan sonra ne lazım başka sana?
Ne lazım? <clears throat> Para lazım.
<laughs> Bak güzel söyledim. Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda çok deli bir şey yapacağız. Ne yapacağız Sinan? Çabuk söyle.
Araba alacağım.
Evet, sen araba alacaksın.
Evet.
Arkadaşlar Sinan'a araba bakmaya gidiyoruz şimdi, yoldayız. Dükkandan yeni çıktık diyebiliriz. Saat 5.30 şu an. Ama yarım saattir dükkanın önünde kuyruk bekliyoruz. Yollar biraz kalabalık. Öyle gösteriyor navigasyon. Sinan araba ne? Araba neyi söyleyelim mi söylemeyelim mi? Az sonra gösterelim.
Çok bir deli bir hareket.
Senin için çok deli bir hareket, evet. <laughs> Çünkü neyse onu az sonra konuşuruz neden deli olduğunu. Ama inşallah hayırlısıyla iyi bir arabadır, beklediğimiz gibidir. Değil mi Sinan?
Evet, inşallah.
Beklediğimiz gibi çıkarsa arabayı kapıp geliyoruz, değil mi? Navigasyon kaç saat gösteriyor?
2 saat.
Ama daha hala Hollanda içinde değil mi gideceğimiz yer?
Evet.
İlk defa böyle uzun bir yolculuğa gidiyorum Hollanda içinde. Hakkımızda hayırlısı bakalım hadi. Biraz da sende de var değil mi biraz böyle bir boğaz ağrıması, nezle gibi böyle?
Normal.
Normal Hollanda'da böyle soğuk, yağmur. Aha bizim Cengiz. Kameraya çıkıyor bak. Cengiz el salla. <laughs> Cengiz de bizim BMW ustamız. M5'te falan biliyorsunuz bayağı yardımı dokunmuştu sağ olsun. Yakında E36'mızı da oraya götüreceğiz. Ufak tefek yapılması gereken şeyler var. Ondan sonra o arabamızı da geri güzel bir şekilde süreceğiz inşallah. Ha, hastalıkla alakalı diyordum. Daha demin ben bir şey içtim. Çit yaptım.
Ne işte?
Hamburg shot içtim.
File, 7 minuten vertraging.
Aha vallahi 7 dakika daha yol uzuyor diyor bak. Böyle boğazımı yaktı böyle. İyi geldi inşallah. Belki hastalığı biraz daha olsa önler. Neyse yolumuza devam edelim bakalım. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar 2 saat sonra geldik geleceğimiz yere. Sinan nereye geldik? Burası nere?
İyi geldik.
Eyüp'ü.
Vallahi Apple.
Epi. Nereyse Allah'ın unuttuğu yer nere bura?
Apple.
Tövbe estağfurullah. Sebebi ziyaretimizi gösterelim değil mi? Arkamızda şimdi bak şöyle. Şöyle. Bak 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 burada yatıyor bak.
Güzel.
Göstereyim mi? Gösteriyorum.
İşte
Arkadaşlar bu arabaya geldik dermişim. <laughs> Yok arkadaşlar şaka maka bir yana Sinan bu arabaya niyetlendi. Golf 5 MK5 GTI. Şöyle önden hemen gösterelim. Araba beyaz renk.
Cam tavanı yok. Hani genelde böyle arabalarda direkt ona bakıyoruz ama şöyle baktığımız zaman altında Audi A3'ün S-Line jantları var herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. A4'ün de olabilir ama genelde A3'lerin altında oluyor bu. Aracımız böyle. 2.0 FSI.
Evet.
Ne diyorsun? Şimdi arabada ben dedim ya, Sinan için çok tehlikeli bir hareket diye.
Çok bir tehlikeli bir hareket.
He, ben şimdi şöyle bak, bakanlar yanlış anlamazsın. Gönlüm ister ki şu arabayı al. Bak vallahi bak.
Tabii ki.
He, ama tehlikeli dediğimiz sebep şundan ötürü. Araba kaç kilometrede? <laughs> Söyle söyle.
Söylesem mi söylemesem mi? 330 bin mi?
Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
330 bin ve üstü yani 330 bin küsuratı artık benim dilim dönmüyor Sinan.
Ama son 13 senedir bir sahibi, evet aynı.
Aynı şahısta. Sahibi 13 yıldır bu arabayı sürmüş.
Yani arabayı seviyorum.
He, sevdalısıymış ama evde yeri kalmadığı için iş icabı arabayı satmak zorundaymış. Biz de geldik, niyetlendik. Fiyatı da tabii ona göre. Bu arabayı Sinan proje arabası olarak almak istiyor. Şöyle hemen bir bakalım. Bak sıkıntısı burada. Bura gitmiş. Zaten hastalık bu. Çabuk gidiyor. Araçta şu kompütür, board kompütür dedikleri şey bunda büyük değil ama direksiyonda düğmelerimiz falan mevcut. F1 tuşlarımız falan. Burada RNS 510 var. SD kartı falan. Dijital aircon'umuz var. DSG'miz var. Şanzımanımız otomatik. Şöyle arkaya geldiğimiz zaman şurada bir ortada kapak oluyor, o eksik ama sıkıntı değil, bunlar hallolur. Bunun tavanı biraz sarkmış önde. O yapılacak. Bak şuradan şöyle baktığın zaman gerçi pek gözükmüyor ama burada bir sarkıntılık var. Onu halledeceğiz. Onun dışında arabanın otomatik farları falan var. Şöyle mercekli falan. Aracın kendi orijinal Detroit jantları da var. O da mevcut. Onu adam zaten yanında veriyor. Katalizatörü boşaltılmış egzoz da var yanında diyor ama en son araba TÜV'ten geçtiği için orijinal egzozu taktım diyor. Şöyle arabamıza bir bakalım motoruna. Burada bir Oettinger açık hava filtresi var. Karbon. Kapağı falan karbon, gerçekten güzel yani. Orijinal bir şekilde monte edilmiş. Yani bu kilometresine göre, bu kilometreye göre arabanın durumu gerçekten güzel. Sinan bir gaz ver bakayım içeriden. Şunun sesine bir bakalım. Dön falan da varmış arabada.
Bir de arkadan egzoz sesine bakalım. Ver coşkuyu. Tamam yeter. Herkes burada arabayı test ettiğimizi zannetmez. Şimdi bazıları da hava atıyor, falan da var. Bu kadar yeter. Şurada hoparlörler var. Bunlar gidecek. Bunun yenisini sipariş edeceğiz. Onun dışında şuraya bakalım. Şuralara baktığımız zaman zaten biz bunları kontrol ettik de. Kırık, çarpık, dökük, göçük hiçbir şey yok. Adam fazladan ufak tefek bir şeyler koymuş. Onları çekeceğiz. Arabayı orijinal haline getireceğiz. Sinan zaten bu arabayı hep zamanında istediği için bu fiyata böylesi kolay kolay bir daha denk gelmez dedi. Evet abi hemen dükkandan sonra bir bakalım dedi. Geldik buraya. Şunun fren kaliperlerini kırmızı yaparız bak komple. Değil mi? Güzel olur. Ben zaten arabayı aldım senin için.
Tabii. Ya güzel yani.
Ha ben almıyorum tabii, kendin alıyorsun da.
Ben de sevdim arabayı.
Ha ceplerin dolu mu?
Yine biraz iş. Ceplerim dolu. Biraz iş var arabayı da var.
He, dolu mu ceplerin? Ne kadar dolu ceplerin? Bir bakayım ceplerine. Bir.
O çıkarttım bana.
He, kartta mı? Aa Sinan. Yo ama araba güzel. Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Senin işin rahat mı? Tatmin edici mi böyle? Zaten fiyatı da ona göre uygun. Değil mi?
Ya fiyatı uygun yine yani.
Ha tabii ki bunun
Bunda şöyle söyleyeyim. Kilometresi belki yüksek ama bakımı güzel yani bu.
bakımı güzel ama araba sadece dikkatimi çekti. Zaten bu jantlar gidecek. Orijinal jantlar atacağız altına değil mi?
Evet.
Niye tükürüyorsun yere? Çok ayıp.
Valla biraz hastayım <laughs> yani.
Hasta mısın? Bunun altına Detroit jantlar gelecek.
Evet.
Onu Edition 30 gibi yapacağız. Değil mi?
Evet, siyah yazıyor.
Belki frenlerini değiştirmen gerekir. Disklerini.
Ya.
Çünkü adam bir yıldır kullanmamış arabayı. Yani aralıklı kullanmış, fazla sürmemiş.
Ya. Ya.
Diskler biraz yamuk olabilir. Benim R32'de de öyleydi. Onun dışında işte şurayı boyatacağız.
Onun dışında yani
Bak şurayı yapmamız lazım. Ama bu hastalık.
kilometresinde yine iyi yani.
Ha, bu da hastalık bu arabada. Onun dışında zaten hiçbir değişeni yok. Kazası yok, hiçbir şey yok. Geçmişte gerçekten güzel kullanılmış. Bak burası bende de aynıydı. Burayı hep yaptırdım. Bura zamanınca sürtüyor mu bilmiyorum ne yapıyorsa artık. Burayı böyle açıyor. Bunlar ufak tefek şeyler hallolur. Belki içine zaten koltuk orada delik olduğu için deri atarız he.
Ya deri koltuk buldum zaten.
Buldun mu abisi?
Buldum.
Oo. Sinan çok hızlı bu konularda.
Ha, şey yok.
Tek dikkatimi çeken, hoşuma gitmeyen ne söyleyeyim mi?
Ne?
Bak şimdi göstereceğim bak. Bak şimdi benzin kapağını açalım.
Oo, bayağı pismiş.
Bak. Bak bu kopuk. Bak. Görüyor musun? Hiç sevmem. Burada mübarek tarlaya dönmüş aynı. Yani neyse onları artık biz temizleyeceğiz. Biz yapacağız. Aracımız böyle. Ne yapalım? Adama gidelim. Pazarlığımızı yapalım.
Evet.
El sıkışalım. Arabayı üzerine alalım. Ondan sonra da gidelim. Eğer alabilirsek. Saat burada şimdi 7'yi geçti.
Aynen. Bakacağız.
Bir bakalım. Hadi binelim de bir gidelim. Sen sür bu sefer de. Evet biraz turladık. Şimdi Sinan sürüyor. Bana sürdürdü bayağı. Haliyle biz biraz ufak tefek aldık. Bundan bende de vardı. Golf 5 GTI zamanında. R32'ni de aldık. Yani biraz çözdük davayı artık. Alavere, alavere, alavere. Ama arabaya büyük bir şekilde bakım gerekiyor Sinan.
Evet.
Kayış, mayış falan hepsi değişmesi gerekiyor. Bütün frenler, ıvırlar, zıvırlar. Baksana silkeçler nasıl ötüyor. Ben buradayım diyor. Ama sıkıntı yok yani adam zaten bunu söyledi. Araba çok uzun zaman yattı dedi. O yüzden bunlar zaten sürpriz değil bize. Şimdi güzelce anlaşmamızı yapacağız, adamla konuşacağız. Arabayı hemen üstümüze geçirebilirsek götüreceğiz değil mi?
Evet. İnşallah.
Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Hayırlısı neyse olsun. Sinan, hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Evet.
Allah kazasız belasız sürmeyi nasip etsin.
Amin.
Arkadaşlar arabayı aldık. Pazarlığımızı yaptık. Şöyle egzozumuz böyle bir tane yanında verecek. Bunun içi boş. Arabanın yanında zaten söylemiştim. Böyle de jantlar var. Bunları da arabanın içine koyacağız. Bunları yaptıracağız orijinal bir şekilde geri. Çünkü bak bu hastalık bu jantlarda. Ama bizim için sorun değil. Onu yaptırırız. Hadi bakalım. Yüzün gülüyor.
Evet.
Sevinçlisin. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Arabanın kuyruğu eğriymiş.
Anlamadım.
Anlamadın mı? Arkadaşlar yazsın bu videonun altına yorum olarak. Arabanın kuyruğu eğri ne demek? Arkadaşlar yorumlara yazın şuraya aşağıya. Var mı söylemek istediğin bir şey? Arabaya yükledik her şeyi. Adam diyor egzoza dikkat et, koltuğa falan değmesin, yırtılmasın diyor ama buraya zaten <laughs> hafif etmiş. Sıkıntı yok. Sinan zaten bunun içini değiştirecek.
Jantlar beğendim.
Jantlar?
Bir şey
Detroit jantlarını. Orijinal jantlar güzel.
bunu bir 8 Fader'e bir bırakak.
He, Tolga bunu halleder senin için, sıkıntı yok. Onu hemen şöyle bir şipşap yapar. 2 saat içinde senin için halleder. Değil mi Tolga? Buradan Tolga'ya da bol bol selam arkadaşlar. Gerçekten jant işinde bir numaralı. Hani her türlü jantı hemen yapabiliyor. Hemen derken yani biraz beklemen gerekiyor tabii ama işlem için. Ama yapamayacağı bir jant görmedim ben daha. Egzoz hemen bir tane Mimi Performance Downpipe.
Takak.
He? Hemen çatara patara.
Vallahi takak.
Ama gerçekten bak araba fazla yağ da yakmamış. Egzoz falan gerçekten güzel parlıyor. Arabayı satacağı için egzozu parlatacak tiplerden değildi bu adam. Zaten satmak istemiyordu arabayı. Arabayı 2011'de almış. 2011'den beri sahibi. Kaç binde almış arabayı gördün mü?
Görmedim onu.
160 binde almış. Ben kağıdı kontrol ettim.
Okey.
160 binde almış. Şu an araba kaç kilometrede? Şu an araba 332 binde. Yani şöyle. Adam 160 bin kilometre, 170 bin kilometre sürmüş bu arabayı.
Maşallah.
Ve gerçekten ben bu arabayı bu kilometrede bu kadar sağlam beklemiyordum. Yavaş lan yavaş, kırma. Adama bak. Adam daha zaten arabayı bile üstüne almadın daha. Adam kağıtları eski olduğu için arkadaşlar. Kağıtları eski olduğu için dijital alamadık arabayı. Yani üzerimize geçiremedik. Onun için tabii yeni nesil bu kart, kredi kartlı gibi böyle çipli pasa olması gerekiyor. O olsaydı hemen üstümüze aktaracak, geçirecektik arabayı ama o kağıt kürek olduğu için onu anca işte bizim burada böyle bir post kantor diyorlar ona. Ha. Arabayı aldığın zaman yanında jantlar bedava mı veriyorlar hep böyle diyor bak. <laughs> Ama PTT gibi bir yere gidip orada arabayı üstüne geçirecek. O da zaten bizim dükkanın köşesinde hemen. Yarın sabah yapacak. Adam güvendi. Sizden sıkıntı olacağını sanmıyorum dedi. Arabayı da verdi. Anahtarları da verdi. Sinan da parasını hemen aktardı adama. Arabayı teslim aldık. Gideceğiz şimdi. Böyle. Bakalım şimdi az sonra Sinan ilk deposunu alacak. Merak ediyorum. Ne kadarlık bir yakıt alacak? Tabii ilk defa bu kadar sportif bir araban değil mi bu?
Evet, birinci sportif arabam yani.
Yani ilk diyorum ya, yani böyle büyük motorlu ilk araban değil mi?
İlk sportif arabam. Evet, şeyi kapatayım mı?
İnşallah ilk ve sonda değil tabii.
Ne laat ons gaan.
Böyle mi dursun?
Evet.
İyi hadi. Kapatıyorum kapağı.
Tamam.
Güzel bir başlangıç. İnşallah bundan sonra hep böyle yukarıya doğru tırmanacağız değil mi?
İnşallah.
Yolun sonunda ne var?
Vallahi. Bir tane RS3 istiyorum yani.
RS3 mü duydum ben? RS6 mı yoksa? Ya ikisi de olsun kapının önünde ya.
RS6. Aynen. Hadi bakalım.
<laughs> Gidiyor bak koyunlar. Evet. Yakıt almamız gerek Sinan Bey.
Evet.
Hadi bakalım Kadir anı. Alalım seni şöyle.
Var mı? Var.
Euro 98 alman gerekiyor. Bu arabalara şart.
Pis.
Bayağı bir pis. Evet. Paraya kıyıldı. Sinan Bele. Paraya kıydı. <laughs> Ne oldu?
Hemen satak yine.
He?
Hemen satak yine.
Evet sat. Dolu depo işte 55 litre bayağı bir bitmiş, 56 litre aldı. 128 euro. Tabii bu normalde belki bir 10 kuruş daha ucuz olabilir şehir içinden alırsan. Ama otoyoldan aldığın zaman haliyle biraz daha pahalı. Şurası yeniden boyanması gerek. Burası aslında boyamasaydı daha iyiymiş ama plastiği boyayınca
Ya bundan yine şey diyor yani. Bundan yine duruyor.
he, o yüzden bence bunu çek, düz siyah yap.
Onu ya onun şeyini çekek.
He, yani jantla birlikte güzel durur. Hadi bakalım. Benim arabaya yakıt gerekmiyor. Benimki zaten daha dolu. Kia biliyor musun? GTI, MTI değil yani. Evet arkadaşlar, aradan 2 gün geçti. Sinan arabayı aldı. Kapının önüne koydu. Ama ve lakin arabayı üstüne alamadı değil mi Sinan? He?
Evet ama
Niye alamadın abisi?
eski kağıtları vardı. Bir tanesi eksikti.
He. Araba o kadar eskiydi ki arkadaşlar. Ben zaten orada görmüştüm ama hani o kadar da emin değildim. İnternette baktık falan. Evet. Zaten ben biraz şüphelendiydim o kağıtlardan ama baktık. Baktıktan sonra adam dedi iki kağıt oluyor bunlar, eski araba falan. Neyse dedik, üçüncü kağıttan hakkın, yani üçüncü kağıt parçası hakkında bazıları eksporta giden araba için üçüncü kağıdı veriyorlar falan diye yazmışlar internette. Dedik neyse, arabayı aldık götürdük, zaten adam da insaflıydı. Ama olmadı. Yani neymiş, üçüncü parça olmadan arabayı üzerine alamıyormuşsun. Eski kağıt olduğu için. Kredi kartına geçmemiz gerekiyor şimdi. Sinan adamla konuştu. Adam dedi ben sigortasını durdurmuyorum. Sen arabayı orada sür yine usul bir şekilde. Ama ben plakanın pasosunu hani plaka pasosunu başvurusunu yapayım. Geldiğinde arabayı üzerine geçirirsin diye öyle şey yaptı.
Zaten belki yarına doğru gelir.
He, yarın en geç yarından sonra gelir. Ama Sinan'ın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Hastalandı. 2 gün uyuyamadı. Beni de hastalandırdı. <laughs> Çünkü niye Sinan? Ben sana demedim mi?
Niye?
330 bindeki araba alınır mı? Arkadaşlar şahsen bana sorarsan ben 330 bindeki arabayı almazdım. Bak bunu doğru söylüyorum. Tabii fiyatı güzel falan ama ben Sinan'a bu arabayı almadan önce söylemiştim değil mi?
Evet. Söyledim.
Bu arabayı alırsan bununla uğraşırsın. Çünkü ister istemez ufak tefek şeyleri çıkar. Bu araba hassas. Bir de yaşlı biraz değil mi?
Ama severim böyle şeyler.
Sen seviyorsun, evet, uğraşmayı seviyorsun. Bak Allah var. Ama gelelim işin aslına.
Sinan jantlara bakıyor.
Evet.
Başka nelere bakıyor?
Başka.
Acil trim seti lazım Sinan'a. İçinin siyah plastik trim seti.
Evet, bazı şeyler daha eksik.
Ondan sonra ne lazım başka sana?
Ne lazım? <clears throat> Para lazım.
<laughs> Bak güzel söyledim. Arabada az bir böyle bir dizele benzeyen zaten bir ses vardı belli bir zamanlarda kullandığında.
Evet bak, video bakıyorum yani.
Ha bak adam görüyor musun?
Bir şey aynı şey var.
Bak artık. Ya bak aynı problem, artık adam bunlarla uğraşıyor. Yatıyor kalkıyor.
Ben o videoya bakıyordum yani.
He. Artık Golf 5 GTI'nin problemlerini araştırıyor internette. Enjektörlerin problemi, onu temizletmesi lazım. Temizledikten sonra geçmezse değiştirmen gerekiyor. 800-900 lira oradan bir kaybın olabilir.
Evet.
Büyük bakım yapılacak. Onun parçalarını sipariş ettin, değil mi?
Geldi.
Geldi mi?
Evet geldi.
Büyük bakım yapılacak. Ufak tefekleri değişecek.
Evet.
Şimdi şu ana kadar doğru söyle. Böyle bir pişmanlık hissi var mı?
Yok, pek yok.
Bu zaten senin herhalde istediğin bir arabaydı.
Ben daha arabayı şeyin üstüne daha kaldırmadım. Köprünün üstüne.
Köprüye bile koymadın arabayı.
Ben daha <laughs> o bir gelsin de ondan sonra şey derim.
Ama arabayı
Ondan sonra bakarız ne olacağını.
köprüye koyacaksın. Ondan sonra arabayı bir güzel temizleyeceksin. Gerçi temizliğini yaptım bile herhalde.
Ya daha yapmadım bile.
Yapmadın mı? Çünkü çocuk hasta bak. Hastayız. Arkadaşlar bu da böyleydi işte. Benim çok merak ettiğim bir şey var. Yorumlara yazsınlar mı?
Ne yazsınlar?
Siz 330 bindeki bir arabayı bu halde alır mıydınız? He? Yazsınlar mı?
Yazsınlar.
Ama fiyatını bilmiyorlar tabii. Fiyatı gerçekten uygun.
Onu bilmiyorum. Fiyatı yine iyiydi.
Fiyatı yine iyi ama tabii yapıldıktan sonra kar yapabilir misin? Bence bu arabadan kar yapamazsın. Kolay kolay.
Evet.
Ama tabii ki onun içinde alınmadı gerçekten, bu da böyle bir gerçek.
Ama zaten onun için aldım pek.
Sinan bu arabayı sürmek istiyor. Biraz zevkini, tadını almak istiyor. Bu arabanın %100 iyi kondisyondaki şekliyle araba biraz fiyatlı arkadaşlar. Çünkü bu arabalar artık çok istenilen bir araba olduğu için.
Ama böyle söyleyeyim yani bu kilometre geldiyse yani o zaman araba iyi şeye bakılmış.
Ha, bu şekilde bu kilometreye gelebildiyse araba yine iyidir diyorsun ki araba zaten iyi.
Ya iyi bakılmış.
Bir yerinde böyle bir ses de yok, bir şey de yok, çatırdama da yok.
Araba echt rahat sürüyor.
Ya echt dediği de gerçek demek arkadaşlar.
Acayip rahat sürüyor. Gerçek rahat sürüyor.
Gerçekten rahat sürüyormuş araba. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sinan'a yardımcı olun. Eğer bir parça falan bulursanız Golf 5 GTI.
Evet, jantlar varsa GTI jantlar.
Evet, GTI jant iki renkli böyle Detroit jantları 17 ve 18 inç olabilir.
Evet.
Sinan'a ulaşın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun lütfen. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kapat lan kapat.